Merhaba arkadaşlar, bugün GregTech New Horizons'ın yeni bölümündeyiz. Bu bölüm bir önceki bölümde dediğim gibi 32 tane Silicon Solar Grade'i yaptım. Şimdilik şunu yapacağız. Monocrystalline Silicon Boules yapacağız. Bunun için ikinci kademede bir tane Gallium Arsenide kristali ve Silicon Solar Grade atacağız 32 tane. Kupronikelde yapılıyor yine 450 saniye. Bayağı uzun bir craft. İkinci aşamadaydı değil mi? Şunu bir ikinci aşamaya çekelim. Şunu atalım. Bir tane de bundan atıyoruz. Başlaması gerekiyor. 450 saniye sonra bunu alacağız. O sırada o yapılanı dururken biz ne yapacağız derseniz asetik asit yapacağız. Nasıl yapılıyor hemen bakalım. 2 oksijen 9. aşamada. Bir de etilin. 9. aşamaya alalım şunu. 3 tane etilin, 6 tane oksijen. Hemen şuradan asetik asiti yapalım. Polivinil yapabiliyor muyuz? Bu tier'de. Polivinil de yapabiliyoruz. Ama 6 tane etilenim yok. Şuradan benzin atayım biraz. Etilen yapsın. 6 tane yapamayız çünkü. Fark ettiyseniz artık biraz map duman altı olmaya başladı. Bak duman gitti. Duman altı mı uzaklıkla mı alakalı hiçbir fikrim yok. Umarım uzaklıkla alakalıdır. Yani bayağı pollution üretiyoruz. Bir sonraki bölüm ona çare bulmaya çalışabiliriz aslında. Asetik asiti yaptık. Bak hemen görevini alalım. Asetik asit görevi de tamamlandı. Buradan ne alacağım? Etilin alabiliriz. Hepsini yapıyoruz ya. Etilin alsak polivinil görevini yapabiliriz rahatlıkla ama onun için bir 12 tane klor lazım. Hemen şuradan bir klor yapalım. Bilmiyorum, bakacağız.
Şuradan sen gel. Ben şöyle atalım artık. Ne yapsak diye düşünüyorum. Şuradan görev olarak Iron Trichloride'ı alırsak da bir şey değişmez. Hepsi craftable ya buradakilerin. O yüzden kumar. Yani tek güzel yanı 8 tane şam çeliği vermesi. Yine iyi yani, şam çeliği hiç yapmadıydık. Ha, bölüm arasında da yemek olarak ne yaptım? Pilav çorbası, kızarmış pilav. Stok neydi? Sebze suyu falan işte. Bir de bambulu, buharlı, buharda pişmiş pirinç. Ondan yaptım yemek. Bu bölümlük bunları yiyeceğiz. Bakalım asit oluyor mu? Olmuyorsa etilin oluyor mu? 4 tane etilin lazım çünkü. Ha, etilin işlenecek direkt. Büyük ihtimalle de işlendi. Olur büyük ihtimalle. Şimdi bu oksijeni şu tanka atıyorum. Neden olmasın? Buradan etilini almayacağım ya. Circuit alabiliriz ama circuit yapmak da kolay artık. Kumar bağım. <laughs> Ne alaka lan? Benzentiyer. Şu an ne olduğu konusunda bir fikrim yok herhalde. Bu item bayağı bir görev açıyor. Diğer şeylerde bakalım. Multiblock da açmıyormuş. Basic Automation yok. Bu da değil. Fishing and Cooking de herhalde. Ha, alakası yok ki. Benzen dedi. Bir aratalım. Benzenle alakalı bir şey dediğini hatırlıyorum. Ha, boş iş. Elma vermiş.
Burada polivinil chloride için bayağı ürettik. Kloru. Etilin olursa ki birazdan olur. Ben videoyu durdurayım etilin için. Sizi de pek bekletmeyeyim. Ya da dur. Bu bitmemiş. Tamam, durduruyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben gidip az önce petrol getirdim biraz daha. O sırada monokristal silikon boğulumuz oldu. Hemen onun görevindeki ödüllerimizi toplayalım. Neymiş? Buradaki en iğrenç şeyi alacağım direkt. 32 solarlık şey, bayağı iğrenç bir craft'ı var. Az önce gördün, bir önceki bölüm gördünüz, ondan 8 tane yaptım ben. Bölüm arası 7 tane pardon. 7 tane yaptım. O biraz canımı sıktı yaparken zaten. Tamam. Silikon wafer'ları kesmek için 30 ev de oluyormuş ki kandırdı bizi. Ha. Bunu yaparsın ama kesemezsin diyor. Clean mi? Oğlum ben bunu nasıl yapacağım? Neyse. Şimdilik monosilikatları atalım şöyle bir. Şuradan da şeyini alalım. Pilini alalım. Opsiyonelsindir. Opsiyonel değilmiş. Yapacak bir şey yok. Bu makineyi de yapacağız. Bu makineyi bu bölüm yapabilir miyiz? Bilmiyorum. 3 tane alüminyum, 9 tane alüminyum dersek 12 tane alüminyum gerekiyor. Bizde 14 var. Kesin bitmiştir neredeyse onun. Böyle 9 tanesini bending'e atalım. 3 tanesini rod yapacağız. En son rod takılı değildi, evet. Şuradan rod'u takacağız.
İki tane çelik atacağız sonra bunlar olunca. Bunu nasıl yapıyorduk? Ha, Cobalt Zinc. 4 tane varsa yaparız. Kolayca. Bunları soğutmak için 7 yıl gerekiyor tabii. Aa, sen gel. Sizin hiçbir işiniz yok orada. 4 tane vardır umarım. Yoksa bölümü durdururum, craft'ını yaparız. Bir bakalım şurada. Cobalt Brass. Sen nesin? Electrical Steel'sın. Cobalt Brass'imiz yok. Cobalt Brass neyle yapılıyor? Hemen bakalım. 9 tane çıkartıyor. 7 tane brass gerekiyor. Ve 3 tane çıktı. Tumbagaymış lan bu. Kandırıldık. Ben bunları yapıp geleyim. Bölüme başlayayım dedim. Fark ettiyseniz dediğim şey oldu. Her yer duman altı. Dediğim şeyi bekliyordum. Duman <laughs> altı olmasın da böyle değil yani. Neyse, duman altı oldu her yer. Az önce gördünüz, bir anlığına da olsa. Neyse, ben yanlışlıkla yapacağım elması kaybettim. O yüzden videoyu durdurup geliyorum. Geri geldim. Tüm itemleri yaptım. Hemen craft'a geçelim. O sırada tüm itemleri yapmadım. Pardon. Şunu atmayı unuttuk. O yapıla dursun. Biz de diğerlerini yapalım. Öyle bir tüm itemleri yaptım, evet. Evet. Kendime bile inandırmışım. Yalan söylemişim biraz size. Aa, söylememişim lan. Circuit nasıl var? Garip. Circuit'ım olmayacaktı normalde, yapmadıydım. Neyse, varmış. Yapmadık mı lan biz onu? Neyse. Hemen Advanced Cutting Machine'imizi de yaptık. Da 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 da.
Buradan hemen wafer'larımızı da alalım. Böylelikle görevi tamamladık. Bir sonraki bölüm hava filtresini kesinlikle yapıyorum. Artık haddinden çıktı bu şey mevzusu. Burada ne alacağım? İkisi de kötü loot. PB&J. Güzel. Peanut Butter and Jelly çıktı. Yemek her zaman lazım oluyor. İnsanın sonuçta. Aa, canımı çok sık... Aa, chest vermiş bir şeyde. Canımı çok sıktı ya şu pollution mevzusu. Baksanıza. Sis var yani. Duman altı oldu ama demiyoruz. Ama duman altı ya. Ben duman altı kaldık. Buradan Ultra Low Power bilmem ne Engraving unitlere geçeceğim. Bu ne lan? Bu ne lan? Bunu yapabiliyoruz. Burada şaka var <laughs> galiba, anlamadım. Ultra Low şey yapacağız, sonra buradan enerji içlere geçeceğiz. Neyse, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölüm malzemelere baktım. Şey için gereken. Az önce bölüm arası craft yaparken baktım. Air filter için. Bunun için turbine casing gerekiyor. Magne alüminyum gerekiyor. Bize onu yapabiliyor olmam lazım bu garip bileşiği. Alloy smelter'da. Evet. Magnezyumla alüminyum çünkü. Onu yapabiliyoruz. Bunlar gerekiyor. Bayağı bir. 8 tane ondan, 13 tane bundan. Hepsi çelik bunları. Bir de burada kaç? 4, 9 tane de hull yapmam <laughs> gerekiyor. Üstüne bu lazım. Bir sonraki bölüm bunlara uğraşacağız.
Çünkü yapmazsak artık. Modpack'te şeyde okuduğuma göre bu ilerlerse asit yağmurları, vejetasyon ölümleri onlara falan yol açıyor. Yani ağaçlarımız kuruyacak, toprak gravel veya sand'e dönüşüyordu, taşlar kırılıyordu, çatlıyordu yani, cobblestone'a dönüşüyordu. Bunu kim ister? Biz istemeyiz. O yüzden yapacağız. Buraya kuracağım makineyi bu arada. Tam base'in ortası çünkü burası. Şurada kirlilik üretiyoruz. Burada üretiyoruz. Buralarda çok üretiyoruz. Şurada birazcık var. Şu çalışmıyor bayağıdır. Orada yok. Şurada var. Yani o kadar. Bir sonraki bölüm o aleti yapacağız. Çünkü doğayı seviyoruz. Yalana bak ya. Kaç bölümdür doğayı kirletmeye çalışıyorum. Neyse, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölüm o makineyi yapacağız umarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.